Hepinize merhaba, XTRAcoin YouTube kanalına hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere kripto paralardan, airdroplardan ve yatırım sistemlerinden bahsediyoruz ve gün geçtikçe ilerleme kat etmeye devam ediyoruz. YouTube kanalımız olsun, Telegram kanalımız olsun, aboneler gelmeye devam ediyor. Bunlar için teşekkür ederiz. Bugünkü videomuzun coin'e bir token incelemesi. Bu token'ı inceleyeceğiz ve yıl sonunda veya gelecek yıl neler olabilecek onlara bakalım ve bu token nelere yarıyor onlara da bakalım. Şimdi hemen videomuza geçelim. Token'ımızın ismi Empire Token. Empire diye kısaltılması var. Şu anki değeri dört buçuk sent ve dolaşımda gözüken sekiz yüz elli milyon Empire var. Ve piyasalarına gelip baktığımız zaman LBank'ta, Whitebit'te, X T'de, CoinTiger'da, Z T'de olduğunu görebiliyoruz. Yani borsa listelemeleri de gelmiş. Sadece büyük borsa listelemeleri kalmış. Genel bakışta grafiğine de baktığımız zaman bütün zamanlarda aslında iki sıfırlı, üç sıfırlı zamanları varmış. Daha sonrasında bir fiyat artışı gerçekleştirmiş. Çünkü N F T Marketplace'ini açtı. Onu, o konuya da değineceğiz. Neredeyse iki sıfır, üç sıfır atmış. Bu sayede insanlar çok güzel karlar kazandırmış. Şimdi Empire Token'ın internet sitesine gelelim. İnternet sitesinde kolay bir şekilde burada ulaşabileceğimiz araçlar var. Auditleri, certik Audit, tokenomics'lerine bakabilirsiniz. Tokenomics'lerine white paper'dan da bakabilirsiniz. Zaten biraz sonra medium'larına gelip bakacağız. Orada da bir haber paylaşılmış. White paper'ı da Türkçe olarak bakabiliyoruz. Türkçe white paper'da eklemişler. White paper'ın en baş sayfasına gittiğimiz zaman İngilizce, Türkçe ve Çince olduğunu görebilirsiniz. İlk başta İngilizce white paper, daha sonrasında Türkçe white paper olarak karşımıza çıkıyor. Aynı şekilde internet sitesinde buradan Türkçe olarak yapabilirsiniz ve buradan Türkçe olarak Empire Token'ın internet sitesini inceleyebilirsiniz. Burada listelendiği borsalar ve desteklediği ağlar gözüküyor. Daha sonrasında Empire Token'ın kullanım alanlarını görebiliyoruz. N F T pazar yeri ve D E X kısmı. Bu D E X kısmı daha sonrasından gelecek. Şu anda yapım aşamasında. Empire Token'ın N F T Marketplace'i açıldığı zaman nasıl fiyat artışı olduğunu gördük. D E X'i açıldığı zaman da güzel bir fiyat artışı olabilir. Bunları değerlendirebiliriz. Nereye gidiyoruz? Yani yol haritamız nelerdir? Bunlara bakabilirsiniz. iki bin yirmi bir ikinci çeyreğine kadar kalmış. Web site bir sıfır zaten yapılmış. Bundan sonraki adımlar ise White Paper'da yazıyordur. Neden Empire Token, vizyonlarını vesaire burada okuyabiliriz. Empire Token'ın deflasyonu var. Neden Empire Token kısmında burada otomatik eklenen likidite yazdığını görebiliriz. Yani buradaki işlemlerin yüzde onu aynı şekilde deflasyona gidiyor. Bu deflasyon sonucunda da likiditeye otomatik olarak Empire Token ekleniyor. Takımların da kurucu C E O'su Dulla olarak görebiliriz. İsmi aslında Abdullah ama kendisine Dulla söylenmesini tercih ediyor. Burada da blog kısmında zaten haberlerini görebiliriz. Blog kısmına da gelelim bakalım, mediumlarına bakalım. Mediumlarında haberleri buradan takip edebiliyoruz. Zaten borsa listelemelerini söyledikten sonra borsalarda listelenmişler. Büyük borsalarda da listelemelerini geleceklerini söylediler. Burada bir haber de tokenomics'lerinde yüzde onluk bir kısım aynı şekilde likiditeye gideceği söyleniyor ve Daha sonrasında burada Marketplace'inin Solana ağını desteklediği bir haber de var. Burada görebiliriz. Solana ağında N F T'ler de burada yer alacak ve farklı ağlardaki N F T'leri de burada yer verecekler. Şimdi Empire Token'ın N F T Marketplace'ine bakmadan olmaz. Ana sayfasında gördüğünüz gibi Marketplace var. Buna tıkladığımız zaman Empire Token'ın Marketplace'i açılacak ve Marketplace'inde bir tane cüzdan bağlamamız gerekli. MetaMask cüzdanımızı bağlayacağız. Evet, MetaMask cüzdanımızı bağladık ve şu anda kategorilere baktığımız zaman meme'ler, fotoğraflar, müzikler, tattoo ve buna benzer kategorileri görebiliriz. Farklı farklı kategorilerde N F T'leri varmış. Marketplace'ine baktığımız zaman şu anda satışta olan mesela N F T'lere bakalım. Burada farklı fiyatlardan N F T'ler satılıyor. Mesela iki yüz Empire'a burada gördüğümüz kulakları kapatılmış bir N F T veya gözleri kapatılmış bir N F T satın alabiliyoruz ve manzara fotoğrafları, meme tokenlar vesaire burada yer alıyor. Buradan N F T sahibi olabiliyorsunuz. on dolara veya yirmi beş dolara aynı şekilde N F T sahibi olabiliyorsunuz. Partnership'leri var. Partnership'lerde de burada N F T pazarlamak istiyorsanız, eğer bir sanatçıysanız burada N F T'lerini satmak istiyorsanız burada farklı alanlarda yatırım yapıp buradaki N F T'lerinizi satışa çıkartabilirsiniz. Ücretsiz olarak da yapabilirsiniz tabii ki. Koleksiyonlara bakabilirsiniz. Burada create tuşu var. Burada create de yapabilirsiniz. Yani bir tane N F T de oluşturabilirsiniz. N F T Marketplace'i zaten şu anda çok güzel gözüküyor. Farklı seçeneklerin olması da çok güzel. Burada N F T'lerin ranklarına bakabiliriz. Yani şu anda elinde bulunan kişiler ve değerleri. Burada mesela buradaki koleksiyonun ana değeri yüz yirmi bin dolar. Güzel N F T'ler burada gözüküyor. Aktiviteye baktığımız zaman da şu anda kimler ne zaman ne N F T'yi almış bunları görebiliyoruz. N F T Marketplace bu şekilde. D E X'lerine şu anda girilmiyor. D E X'lerine girmeye çalıştığımız zaman tekrardan ana sayfasına gönderiyor bizi. Buradaki Empire Token'ın D E X'inden bahsedelim. D E X'in de piyasada coinleri izleyebileceğimiz ve bunların uyarılarını bize ulaştırabilecek bir D E X sistemi var. Fiyat takibi açısından güzel bir sistem. Farklı zincirleri de destekleyecekmiş ama ilk başta Binance Smart Chain ağında başlayacakmış. Alım satım defterleri de aynı şekilde gözükecekmiş. Yani D E X platformu da N F T Marketplace gibi güzel bir ivme kazandırabilir Empire Token'a. Şimdi Empire Token'ın PancakeSwap'ta nasıl alındığına bakalım. İlk başta Empire Token'ın kontrat adresini kopyalamamız gerekiyor. Buradan Empire Token'ın kontrat adresini kopyalıyorum. Daha sonrasında MetaMask'ıma geliyorum. Burada en aşağıda Import Token diyorum. Burada Import Token dedikten sonra tokenlarımı ekliyorum. Mesela burada hemen Empire Token çıktı. Buraya token'ımı ekledim. Daha sonrasında PancakeSwap'a geliyorum. PancakeSwap'ta B N B karşılığında ne almam gerekli? Empire almam gerekli. Buraya Empire Token'ın kontrat adresini kopyalamıştık. Aynı şekilde buraya yapıştırıyoruz ve Empire Token'ı seçiyoruz. Seçtikten sonra mesela ne kadarlık bir harcama yapacağız? bir B N B'lik bir harcama yapacaksak karşılığında zaten Empire Token Alabileceğiz. Şu anda yükleniyor. Yüklendikten sonra ne kadar Empire Token alabileceğimize bakacağız. Burada gözükmese bile ne burada şu anda değeri gözüküyor. on bir bin sekiz yüz elli altı Empire ediyormuş bir B N B. Yani isterseniz bir B N B'de olur. Farklı miktarlarda da olur. Bir miktar Empire alırsanız ve değerlenmesi için bekleyebilirsiniz. DEX platformunun ne zaman çıkacağı zaten belli değil ama duyurularda bunlar paylaşılacaktır. Ve yıl sonunun ardından iki bin yirmi ikiye geçtiğimiz zaman Empire Token'da neler olacak onları bir söyleyelim. Bir aylık serüvene baktığımız zaman fiyat düşüşünü görebiliyoruz. Kümülatif bir şekilde düşmeye devam ediyor. Burada gördüğünüz gibi ama burada bir sıçrama gerçekleştirebilir. Zaten hacimleri gördüğünüz gibi iki milyon, üç milyon civarında geziyor. Sadece büyük bir borsa listelemesi ve DEX platformunun açılışından sonra fiyat artışları devam edecektir. Empire Token'ın sekiz yüz elli milyonluk dolaşımda olmasına rağmen yarım dolarları, bir dolarları zorlayabilir. Ama bu kesin olmamakla beraber bunları söyleyebiliriz. Sadece beklentilerimize göre bunları söyleyebiliriz. Yani bir dolar olması demek yirmi beş x yapması demek. yirmi beş x birden yapabilir mi? Yani ani bir şekilde yapmasa bile ne yavaş yavaş olarak bunları devam ettirebilir ve takımlarında şu an bir kişi olmasına rağmen çok büyük bir yol kat etmişler. Bunları görebiliyoruz. lbank olsun, whitebit olsun, X T borsası olsun, bu borsalarda listelemelerini yapmışlar ve gördüğünüz gibi CoinTiger'da da iki buçuk milyonluk bir hacmi var. Gate nokta i o, KuCoin, M X C gibi borsalarda listelenmesi bu coin için avantajlı bir durum haline gelecektir. Daha fazla insana hitap edecektir tabii ki. Son olarak da Empire Token'ın Twitter adresine bakalım. yirmi yedi bin takipçisi var. Burada çekilişler düzenleniyor, haberler paylaşılıyor. C E O'nun doğum günüymüş. Bunları paylaşmışlar. Daha sonrasında Empire Token hakkında bilgiler olsun ve farklı haberler olsun, bunları görebiliriz. Empire Token'ın Twitter adresini de açıklama kısmına bırakacağım. Oradan duyuruları takip edebilirsiniz. Empire Token'ın listelendiği borsalarda üyeliğiniz varsa değerlendirebilirsiniz tabii ki. Ama yoksa PancakeSwap'tan da kolay bir şekilde alınabilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla beraber biz de bir miktar değerlendireceğiz. Videolarımıza bir süre ara vermiştik. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoyu izleyenlerin büyük çoğunluğu abone olmadığını görüyoruz. Abone olursanız seviniriz. Bize de destek olmuş olursunuz. Eğer video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın ve bize destek olmak için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.